Şubat ayı burç yorumlarıyla karşınızdayım. Bu ay burçları neler bekliyor? Aşk, kariyer, sağlık ve maddi konularınızda nasıl gelişmeler yaşayacaksınız? Büyük fırsatlar mı geliyor? Yoksa dikkat etmeniz gereken konular mı var? Hepsi ve daha fazlası birazdan. O halde vakit kaybetmeden burcunuzu seçin ve Şubat ayında sizin neler beklediğini öğrenin. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Koç burcu bu ay sizin için enerji dolu ve hareketli geçecek. Kariyer alanında önemli fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ancak sabırsız davranmaktan kaçınmalı ve kararlarınızı dikkatle almalısınız. İş hayatınızda özellikle on Şubat'tan sonra yeni işbirlikleri kurabilir veya beklediğiniz bir terfi haberi alabilirsiniz. Finansal anlamda dikkatli hareket etmeniz gereken bir dönem. Aşk hayatınızda ise romantik gelişmeler kapıda. İlişkisi olmayan koç burçları yeni bir kişiyle tanışabilir ve duygusal olarak heyecanlı günler yaşayabilir. Sağlığınız açısından enerjinizi iyi yönetmeli, aşırı yorgunluk ve stresle başa çıkmak için dinlenmeye zaman ayırmalısınız. Boğa burcu. Şubat ayı sizin için hem kariyer hem de ilişkiler açısından hareketli olacak. Özellikle ayın ortasından itibaren iş hayatınızda önemli gelişmeler yaşanabilir. Uzun süredir beklediğiniz bir projenin sonuçlarını alabilir veya yeni bir kariyer fırsatı yakalayabilirsiniz. Maddi açıdan biraz daha dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Büyük harcamalar yapmadan önce iyi düşünmelisiniz. Aşk hayatınızda duygusal bir döneme girebilirsiniz. Partnerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirmek için açık ve net olmalısınız. Bekar boğalar için ise geçmişten gelen bir kişi tekrar gündeme gelebilir. Sağlığınıza dikkat etmeli. Özellikle mide ve sindirim sistemi ile ilgili sorunlara karşı hassas olmalısınız. İkizler Burcu bu ay İletişim becerilerinizin ön plana çıktığı bir süreç olacak. Sosyal hayatınız oldukça hareketlenirken yeni insanlarla tanışabilir ve çeşitli etkinliklere katılabilirsiniz. İş hayatınızda fikirlerinizi hayata geçirmek için harika bir zaman. Yaratıcı projelerde yer alabilir ve kendinizi gösterebilirsiniz. Ancak dikkatinizin dağılmaması için belirli bir plana sadık kalmalısınız. Aşk hayatınızda iniş çıkışlar olabilir. Partnerinizle aranızda bazı yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Sabırlı olun ve duygularınızı saklamak yerine paylaşın. Bekar ikizler için beklenmedik bir tanışma söz konusu olabilir. Sağlık açısından stres yönetimi önemli olacak. Zihinsel yorgunluk hissedebilirsiniz. Meditasyon ve doğa yürüyüşleri iyi gelebilir. Yengeç burcu. Şubat ayında duygusal olarak derinleşeceğiniz bir dönemdesiniz. Özellikle aşk hayatınızda önemli kararlar alabilirsiniz. Partnerinizle ilişkinizi bir üst seviyeye taşıma kararı alabilir ya da geleceğiniz hakkında daha ciddi konuşmalar yapabilirsiniz.
İş hayatınızda daha disiplinli olmanız gereken bir süreç olabilir. Çalışmalarınızı daha planlı bir şekilde sürdürmeniz uzun vadede başarılı sonuçlar almanızı sağlayacaktır. Finansal açıdan ise dikkatli olun. Gereksiz harcamalardan kaçınmanız faydalı olabilir. Sağlık açısından bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye yönelik önlemler almanız gerekebilir. Bol bol su içmek ve dengeli beslenmek bu ay sizin için önemli olacak. Aslan Burcu, Şubat ayı sizin için kariyer ve sosyal ilişkiler açısından oldukça hareketli geçecek. İş hayatınızda yeni projelere dahil olabilir ve liderlik yeteneklerinizi ön plana çıkarabilirsiniz. Maddi konularda dikkatli hareket etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Büyük yatırımlar yapmadan önce iyi bir analiz yapmanız gerekiyor. Aşk hayatınızda ise sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Bekar aslanlar için ani bir aşk kapıyı çalabilir. Partneriniz varsa ilişkinizi daha eğlenceli ve tutkulu bir hale getirmek için fırsatlar yakalayabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat etmeli, aşırı çalışma nedeniyle kendinizi yorgun düşürmemelisiniz. Başak Burcu, bu ay içsel gelişim ve ruhsal denge açısından önemli bir dönem olabilir. Kendinizi geliştirmek, yeni şeyler öğrenmek ve iç huzurunuzu sağlamak için fırsatlar yaratmalısınız. İş hayatınızda düzenli ve disiplinli olmanız sayesinde olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Finansal konularda temkinli olmalı ve gereksiz harcamalardan kaçınmalısınız. Aşk hayatınızda geçmişle ilgili konular tekrar gündeme gelebilir. Eski bir partnerden haber alabilirsiniz. Ya da mevcut ilişkinizde geçmiş sorunları çözmeniz gerekebilir. Sağlığınıza dikkat etmeli, stres yönetimi konusunda kendinizi geliştirmelisiniz. Terazi Burcu. Şubat ayı sizin için özellikle sosyal ilişkiler ve kariyer anlamında hareketli geçecek. İş hayatınızda yeni sorumluluklar alabilir ve kendinizi geliştirme fırsatı bulabilirsiniz. Çalışmalarınızın karşılığını alacağınız bir dönemdesiniz. Ancak sabırlı olmalısınız. Finansal açıdan beklenmedik harcamalar gündeme gelebilir. Bu yüzden bütçenizi dikkatli yönetmelisiniz. Aşk hayatınızda romantik anlar yaşayabilirsiniz. Partnerinizle ilişkinizi derinleştirmek için daha fazla zaman geçirmeye çalışın. Bekar teraziler için yeni bir aşk kapıyı çalabilir. Sağlığınıza dikkat etmeli, özellikle uyku düzeninizi aksatmamalısınız. Akrep Burcu. Bu ay sizin için hem kişisel hem de profesyonel gelişim açısından önemli olacak. Kendinizi keşfetmek ve iç dünyanıza yönelmek isteyebilirsiniz. İş hayatınızda önemli kararlar almanız gerekebilir. Bu yüzden sezgilerinize güvenmelisiniz. Finansal konularda şanslı bir döneme giriyorsunuz. Beklenmedik bir gelir elde edebilirsiniz. Aşk hayatınızda bazı gerginlikler olabilir. Bu yüzden partnerinizle açık ve net bir iletişim kurmaya özen göstermelisiniz.
Bekar akrepler için geçmişte yarım kalan bir ilişki tekrar gündeme gelebilir. Sağlığınıza özen göstermeli ve stres yönetimi konusunda kendinizi geliştirmelisiniz. Yay burcu Şubat ayı sizin için enerjik ve heyecan verici bir dönem olacak. Yeni maceralar ve fırsatlar sizi bekliyor. İş hayatınızda cesur adımlar atabilir ve yeni projelere dahil olabilirsiniz. Özellikle on beş Şubat'tan sonra finansal konular daha fazla ön plana çıkabilir, harcamalarınızı dengeli yapmalısınız. Aşk hayatınızda hareketlilik söz konusu. Partnerinizle birlikte seyahat planları yapabilir veya ilişkinize yeni bir heyecan katabilirsiniz. Bekar yaylar için yeni bir tanışma söz konusu olabilir. Sağlık açısından enerjinizi dengeli kullanmalı ve aşırı tempodan kaçınmalısınız. Oğlak burcu. Bu ay sizin için özellikle kariyer ve finans alanında oldukça önemli olacak. İş hayatınızda disiplinli ve planlı ilerlediğiniz takdirde büyük başarılar elde edebilirsiniz. Özellikle ay ortasında yeni bir iş fırsatı doğabilir. Maddi konularda dikkatli olmalı ve büyük harcamalar yapmadan önce iyice düşünmelisiniz. Aşk hayatınızda ise biraz daha esnek ve anlayışlı olmanız gereken bir dönemdesiniz. Partnerinizin duygularını anlamaya çalışmalı ve ilişkinizde denge kurmalısınız. Bekar oğlaklar için yeni bir ilişkiye başlamak yerine mevcut hayatlarını gözden geçirme dönemi olabilir. Sağlık konusunda kemik ve eklem ağrılarına karşı dikkatli olmalısınız. Kova burcu. Şubat ayı sizin için kişisel gelişim ve sosyal ilişkiler açısından hareketli geçecek. Kendinizi daha iyi ifade edeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. İş hayatınızda yeni projelere atılabilir ve farklı insanlarla tanışabilirsiniz. Maddi konularda risk almadan ilerlemekte fayda var. Aşk hayatınızda romantik gelişmeler yaşanabilir. Partnerinizle ilişkinizi daha ileriye taşıyacak adımlar atabilirsiniz. Bekar kovalar için sürpriz bir tanışma gerçekleşebilir. Sağlık açısından enerjinizi iyi yönetmeli, stresinizi kontrol altına almalısınız. Balık burcu. Şubat ayı sizin için duygusal ve ruhsal anlamda oldukça önemli olacak. Kendinizi daha fazla dinlemek isteyebilir ve içsel bir yolculuğa çıkabilirsiniz. İş hayatınızda yeni fırsatlar doğabilir. Ancak sezgilerinize güvenerek hareket etmelisiniz. Finansal konularda planlı olmak önemli olacak. Aşk hayatınızda romantizm ön planda. Partnerinizle daha derin ve anlamlı konuşmalar yapabilir. İlişkinizi güçlendirebilirsiniz. Bekar balıklar için bu ay aşk açısından oldukça şanslı. Sağlığınıza dikkat etmeli, meditasyon ve doğa yürüyüşleriyle zihninizi dinlendirmelisiniz. Evet, Şubat ayı burç yorumlarımızın sonuna geldik. Umarım bu ay sizin için güzellikler ve bolca fırsat getirir. Peki, siz burcunuzla ilgili en çok hangi yoruma katıldınız? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.